Migros T V mutfağından herkese merhabalar. Ben Migros T V Şefi Ali Şimur. Bugün sizlere tabasco ile birlikte bir İtalyan esintisi olan arancini hazırlayacağız. Aşamalarımız dört aşamadan oluşuyor. İlk olarak sebze suyunu hazırlayacağız. Ardından pirincini hazırlayacağız. Daha sonra napolitan sosunu hazırlayacağız. Ve son olarak da hazırladığımız tüm malzemeleri birleştirip paneleyip kızartacağız. Bunun için de tabasco sosu kullanacağız. Ben hem normal yemeklerde kullanıyorum hem de sos olarak tercih ediyorum. Güzel bir lezzet, güzel bir aroma veriyor. Ve şimdi hazırsanız ilk aşamamızda gelin başlayalım. Şimdi tenceremin içerisine ilk olarak yağımı ekliyorum. Ardından burada rendelenmiş olan sarımsaklarımı onları ilave ediyorum. Ve burada da kurutulmuş biberlerim var. Onları ekliyorum. Ve şimdi yaklaşık bir iki dakika boyunca güzelce kavuruyorum hepsini. Hem sarımsağımın hem de biberlerimin aroması yavaş yavaş çıkmaya başladı. Bu sırada içerisine salçamı ekliyorum. Salçayı da yaklaşık bir iki dakika kavurduktan sonra domatesleri ekleyeceğim. Şimdi ise sıra geldi artık domateslerimi ilave etmeye içerisine. Olgunlaşmış olan domateslerimi dörde böldüm ve direkt içerisine ekliyorum. Domateslerimi burada biraz ezilene kadar kavuracağım. Daha sonra kaynamış olan suyumu içerisine ilave edeceğim ve yaklaşık bir buçuk saat boyunca pişmeye bırakacağız. Şimdi artık her şeyi güzelce kavurdum. Domateslerim suyunu salmaya başladı. Burada kaynamakta olan üç litre suyum var. Onu şimdi içerisine ilave ediyorum yavaş yavaş. Ve şimdi stoğumuz hazır oldu. Sıra geldi artık risottomuzu hazırlamaya. Şimdi ise risottomuza başlarken ilk olarak tavamın içerisine zeytinyağımı ilave ediyorum. Ardından da ince ince doğranmış olan kuru soğanlarımı ekleyeceğim. Onları güzelce kavuracağım. Daha sonra pirincimizi ilave edeceğiz. Evet, şimdi ise soğanlarımızı güzelce kavurduk. Lezzetini zeytinyağı ile birlikte tavamızın içerisinde hapsettik. Ardından da üzerine arborya pirincimizi ilave ediyoruz. Şimdi yaklaşık bir iki dakika kavuruyoruz. Kavurduktan sonra hazırladığımız suyu içerisine ilave ediyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş pişirmeye bırakacağız. Şimdi pirinçlerimizi de güzelce kavurduk. Artık suyumuzu ilave edebiliriz. Suyumuzu ilave ettikten sonra devamlı karıştırarak suyunu çektiriyoruz. Bir kepçe ilave ediyoruz. Ardından karıştırarak çektiriyoruz. Daha sonra bir kepçe tekrar ilave ediyoruz. Tekrar çektiriyoruz. Ve şimdi ise sıra geldi tabascomuzu eklemeyi içerisine. Bunu ekledikten sonra yemeğimiz hem böyle çok güzel aromatik olacak hem de lezzeti arşa çıkacak.
Şimdi ise son bir karıştırıp ocaktan alıyorum. Ardından tereyağı ve parmesanla bağlayacağız. Daha sonra da baharatla lezzetlendireceğiz ve ardından soğumaya bırakacağız. Şimdi ise artık ocaktan alıyoruz. Sıra geldi tereyağı ve parmesanla güzelce bağlamaya. Tereyağımızı ilave ettik. Şimdi bolca parmesan ekliyoruz. Ve tekrardan güzelce karıştırıyoruz. Ve şimdi de son olarak biraz baharatlandırıyoruz. Tuzumu ilave ediyorum. Ardından birazcık da pul biber ekleyeceğim. Ve son olarak da mis gibi kokusuyla taze kekik ekliyorum. Baharatlarımızı ekledikten sonra güzelce şöyle bir karıştıralım. Ardından genişçe ve büyükçe bir tabağa alacağız. Daha sonra güzelce soğutacağız. Risottomuz artık hazır. Soğumaya bırakabiliriz. İlk önce oda sıcaklığında soğutuyoruz. Ardından üzerini streçleyip buzdolabında eğer mümkünse bir gece ama mümkün değilse böyle üç dört saatte dinlendirirseniz yeterli olur. Evet, şimdi ise sıra geldi Napolitan sosumuzu hazırlamaya. Bu sosu hazırladıktan sonra arancini'mizi servis ederken kullanacağız. Şimdi bunun için de hemen şöyle ufak bir tencere aldım. Bunun içerisine bolca bir zeytinyağı ilave ediyorum. İçerisine de ince ince doğradığım kuru soğanlarımı ekliyorum. Burada büyükle doğrayabilirsiniz tüm malzemeleri. Hiç sıkıntı değil, zaten en sonunda blenderdan geçireceğiz. Ardından havuçlarımı ekliyorum. Kereviz sapım vardı, onları ilave ediyorum. Ve ardından sarımsak ilave ediyorum. Şimdi hepsini güzelce kavuruyorum yaklaşık iki üç dakika. Daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Şimdi güzelce kavurduktan sonra artık domateslerimizi içerisine ilave edebiliriz. Domatesler suyunu salıp hafifçe çekene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Şimdi domatesler hafifçe suyunu salmaya başladı. İçerisine ilk olarak tuzumu ekliyorum. Ardından biraz karabiber ekleyeceğim. Ve daha sonra da böyle fesleğenlerim vardı. Onları bütün ilave ediyorum içerisine. Birkaç dal böyle taze kekik ekleyeceğim. Ve yaklaşık bir dal kadar da biberiye ilave ediyorum. Taze biberiye. Bunları bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. Ama blenderdan geçirmeden önce bu içerisine attığım e, biberiye ve taze kekiği çıkartıyorum. Evet, şimdi ise Napolitan sosumuz güzelce oldu. Ardından içerisine hem lezzet hem de güzel bir aroma vermesi için sriracha acı biber sosumu ilave ediyorum. Evet, tabasco sriracha sosumuzu da içerisine ilave ettikten sonra artık içerisindeki o baharatlarımızı alıyoruz ve blenderdan geçiriyoruz.
Evet, şimdi Napolitan sosumuz da hazır oldu. Artık arancini toplarımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Evet, şimdi artık arancini toplarımızı yapmaya başlayalım. Soğuttuğumuz risottomuz vardı. Onu hemen şöyle kaşık yardımıyla avucumun içerisine alıyorum. Ve ardından hafifçe şöyle kaşıkla bastırıp yayıyorum elimde. Avucumun içerisine iyice açtıktan sonra tam orta kısmına bir top mozzarella ekliyorum. Kenarlardan şu şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra şu uç kısmını da birleştiriyorum ve artık tamamen top şekline getiriyorum. Şöyle elimle hafifçe bastırarak şeklimi veriyorum. Şöyle elimle de biraz yuvarlayabilirim hatta. Evet, elimle güzelce şekil verdikten sonra yağ keseli bir tabağıma alıyorum. Ve bu şekilde tüm hepsini yaptıktan sonra buzdolabına yaklaşık bir on on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Ve artık son arancini topumuzu da hazırladık. Şimdi bunu da tabağıma ekliyorum ve buzdolabına yaklaşık on beş yirmi dakika kadar dinlendiriyorum. Evet, yaklaşık on beş dakika buzdolabında dinlendi. Şimdi artık kızartma aşamasına geçebiliriz. Ama kızartmadan önce ilk olarak unumuza buluyoruz. Ardından yumurtaya, daha sonra da panko ekmek kırıntısına buluyoruz ve ardından kızartıyoruz. Ve şimdi artık arancini toplarımızı hazırladık. Son aşama olarak kızartmaya geçebiliriz. Yağımı ben güzelce ocağımda kızarttım ve şimdi artık toplarımızı atıyoruz. Ve artık arancinilerimiz hazır oldu. Şimdi şık bir sunuma geçebiliriz. Bunun için önceden hazırladığımız bir Napolitan sosumuz vardı. Onu hemen tabağıma yatak olarak kullanıyorum. Evet, Napolitan sosumuzu da koyduktan sonra kızartmış olduğumuz arancinileri hemen üzerine bırakıyorum. Ve son olarak da üzerine bolca parmesan ekliyoruz.
Ve son bir şef dokunuşu her zaman lazım. O yüzden tam şöyle ortasına taze fesleğen yaprağımı da ekledikten sonra ve hazır. Bugün sizlere tabasco ile birlikte nefis bir İtalyan lezzeti olan arancini hazırladık. Umarım sizler de bu videomuzu beğenmişsinizdir. Birbirinden lezzetli diğer videolarımız için de YouTube kanalını takip edip bizi izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.